Yan tarafı. Çay mı içiyorsun?
Atarım Sökerim ha.
Ertuğrul abi çay mı içiyorsun? Ertuğrul abi.
Dur bak. İçeriye soruyor. Burada kırmızı bak sussun. Yok işte. Yok. Ölme.
Girmek istiyorsanız Koli yardımı da var.
Daha neler?
Ramazan ayı rahmet ve özellikle de bereketin ve mağfiretin e, hakim olduğu bir aydır. Ramazan ayında e, zekatlar verilir, fitreler verilir, yardımlaşmalar olur, mukabeleler yapılır. Ramazan ayında aslında e, yemekler, gıdalar paylaşılır e, ve bir paylaşım ayıdır. E, Ramazan ayı bu açıdan bakıldığında aslında tam bir e, yardımlaşmanın, dayanışmanın ve sosyalleşmenin ayıdır diyebiliriz. Biz de tam bu açıdan bakarak Ramazan ayına bir proje geliştirdik ve bu projede Evden Eve İyilik Projesi. Projenin sahibi on iki yıldır Tuzla'mızda iyilik yapan, yardım yapan, bütün dezavantajlı kesimlere ulaşan dört bin üç yüz kadın kent gönüllüsüyle buradaki iki bin metre kapalı alanda hizmet vermeye çalışan, bir yardım meleği gibi çalışan dört bin üç yüz kadın kent gönüllümüzün bulunduğu Gönül Elleri Çarşımız, Tuzla Belediye'mizin Gönül Elleri Çarşımız bugün burada tüm e, sosyal bir proje olarak tüm Tuzla'mıza ve aslında buradan da tüm Türkiye'ye duyuracağımız Evden Eve İyilik Projesi'ni geliştirmiş oluyoruz. Evden Eve İyilik Projesi hayırlı olsun diyoruz. Projenin özü bir dayanışmadır, bir yardımlaşmadır. Aslında Tuzla'da yaşayan bir aile diye düşündüğümüz Tuzla'daki halkın e, ihtiyaç fazlasıyla ihtiyaç sahibini buluşturma, aslında komşuluk ilişkisini geliştirme işidir. Tuzla'da birlikte yaşıyorsak biz komşuluk ilişkimiz vardır. Fakat komşuluk ilişkisinin bir sıkıntısı vardır. Yani e, ihtiyaç fazlası olan komşunun eksiğini bilir ama verirken onu rencide etmemeye çalışır. Ve almak isteyecek kişi gerek mağrur olur, gerekse çocuğundan dolayı alır kendi sıkıntı yaşama durumunu işte e, birazcık kendilerinde bir böylesine bir kırılgan bir yapı vardır komşuluk ilişkisinde. Bizim ecdadımız bunu nasıl yenmiş? Sadaka taşıyla bunu yenmiş. Yani İhtiyaç fazlası olan kişi sadaka taşına gitmiş, kimse görmeden sadakasını bırakmış ve ihtiyaç alıcı sahibi olan kişi ise hiç kimsenin görmeden gidip ihtiyacını almış. Aslında e, Evden Eve İyilik Projesi ecdadın geçmişte yaptığı sadaka taşı modelinin günümüz versiyonuyla uygulanma modelidir. Biz bu işi inşallah Tuzla'mızda online ortamda bir sadaka taşı şeklinde düşüneceğimiz Evden Eve İyilik Projemizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Online olarak girecek olan, ihtiyaç fazlası olan kişi girdiğinde ben e, sadakamı yapmak istiyorum, yardım yapmak istiyorum, iyiliğimi yapmak istiyorum diye tıklayacak ve o sadaka taşına e, vermek istediği aynı nakdi veya herhangi bir şeyi orada e, işlemiş, o sadaka taşına koymuş olacak. Ve aynı siteden ben de e, ihtiyacım var diyen kişi ise yine aynı siteden tıklayarak benim de ihtiyacım var diyecek. O da ihtiyacını oraya koyacak veya var olan ihtiyacını oradan almış olacak aslında. Bu işin sadece inisiyatifini ise geri planda gerçek ihtiyaç sahiplerini ve ihtiyaç fazlasıyla sahibinin ona ulaşmasını ise Tuzla Belediyesi Gönül Elleri Çarşı olarak da bu inisiyatifi de biz geri planda almış olacağız. Aslında ecdadın geçmişte olmuş olduğu sadaka taşının bugün bir online sadaka taşı ya bir dijital sadaka taşı ya da e-sadaka taşı gibi isimlendirilebilir belki ama aslında işin mantığı sağ elin verdiğini sol elin görmeyeceği ve kimseyi mağdur etmeden, kimseyi mahcup etmeden, kimsenin gururunu rencide etmeden yardımlaşma için burada hep birlikte dayanışma içerisinde olacağımız ve arkasında dört bin üç yüz kadın kent gönlümüzde on iki yıldır yapmış olduğumuz hizmetlerle büyük tecrübe sahibi olan ve gerçek ihtiyaç sahibini en iyi şekilde ayırmış ve onları bilen bir Gönül Elleri Çarşımız olacak ve Tuzla Belediyesi olacak. Burada e, başlamak için bu, bu kısımda yapılacak olan kişinin gireceği kısım burada. Diğer e, ihtiyaç sahibi kişinin gireceği kısım burada.
Derin bir tecrübemiz oluştu. E, araziye çok hakimiz. Ve biz sadece bu tecrübemizi biraz daha halka açmak istiyoruz. Biraz daha komşularımıza, iyiliksever e, vatandaşlarımıza açmak istiyoruz. Onları da işin içine dahil etmek istiyoruz. Onlar zaten buraya gelip bağışlarını yapıyorlardı ama bunun dijital ortamda daha kolay olacağını düşündük. Ramazan'ı da e, vesile kılarak bu işi başlatmış olduk. Hayırlı olsun diyorum.
Ama çok iyiydi ya.
Evet evet yani o Metaverse öncesinde de çok iyiydi. Yani o aramızdaki olanlar farklı bir şeye taşıdı.